Merhabalar. Bu karıştırılan bir kavramla alakalı bir e, soru sormak istedim. Bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Diyor ki e, her x gerçek sayısı tanımlı ve sürekli, bakın sürekli bir f fonksiyonunun türevinin grafiği hangileri ya da hangisi olabilir? Mesela birincisi olabilir mi? Sürekli bir f fonksiyonunun türev grafiği olabilir mi? E şimdi şuna bakacağım. Ee, şurası a olsun. X eşittir a apsisli noktada türev yok mesela, değil mi? Gördüğüm kadarıyla. Niye bu türev yok acaba diyorum. Fonksiyonun sürekli olmasına rağmen. Sürekli bir fonksiyonun neden bir noktada türevi olmaz? Bir düşünün. Sivri köşe ise, tabii bizim sivri köşe dediğimizde şu tarz hareketler değil mi? Neden? Çünkü soldan gelirken ki eğimle, yani türevle, sağdan gelirken ki türev birbirine eşit olmuyor. Bakın tam bu birincisi öyle olabilir. Mesela fonksiyonun A'ya soldan gelirken, A'ya soldan gelirken ki türevi sabit, hatta mesela üç atıyorum. A'ya sağdan gelirken ki türevi de mesela bir. Evet, bunun gibi olabilir mesela. Orada sürekli olmasının bir, bir mani olabilecek bir şey var mı? Yok. O zaman böyle bir şey olabilir. İkinciye bakalım. Bu mesela sürekli bir, tekrar altını istiyorum bakın. Sürekli bir f fonksiyonunun türev grafiği olabilir mi? E şimdi neden olması diye düşünüyorum. Sürekli bir f fonksiyonunun türevi, ha, yalnız şu noktada türevi yok. Niye türevi yok bu noktada acaba? Aa, sivri köşedir diyorum. Yalnız bakın burada sivri köşe olmaz. Şimdi sen bunu A'ya soldan gelirken ki türeviyle sağdan gelirken ki türevi aynı değil mi? Ya bunun türevinin A'da limiti var. Yani sağ sol türevi eşit. E fonksiyon bir de sürekli diyoruz. O zaman o noktanın dolu olması lazım. Ama burada boş olarak verilmiş. Yani bakın bu sürekli bir fonksiyonun türev grafiği olamaz. Bu anca, bu anca şöyle gelip hani e, gene aynı eğimle bakın. Yani şurada bir türev olması lazım. Yani sağ sol eğimler aynı olacak. Orası boş olup başka bir yer dolu olan. Bakın. Yani şuraları bambaşka yerler. Böyle bir f olmalı ki onun türevi olsun bu. Yani bu fonksiyonun e, sürekli olma imkanı yok. Yani ihtimal yok yani. Bakın bu gözden kaçabilecek bir e, durumdur. Üçüncüsü ki bu gene önemli ama bununla alakalı video çekmiştim daha önce. Bu zaten bırakın sürekliyi, herhangi bir fonksiyonun türev grafiği olamaz. Neden? Ya kardeşim orada bir kopukluk yaşanmış x eşittir a'da. Ama sen Gitmişsin orayı doldurmuşsun. Halbuki o nokta için sol türevle sağ türev eşit mi? Hayır. O noktada nasıl bir türev değeri olsun? Hani ne cüretle burayı dolduruyorsun? Gibi bir sıkıntı var burada. O nedenle bunun e şu sürekli demesiyle de alakası yok. Bunun bir türev grafiği olma şansı yok. O nedenle cevap sadece birdir. Umarım anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.